Bu kanalda yer alan görüşlerim, fikirlerim ve sizlere anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlıdır. Bu kanalı takip etmeniz ve bildirimleri açmanız ise sizin faydanıza olacaktır.
Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diyorum arkadaşlar. Burada anlattıklarımız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen bugün videoyu sonuna kadar izleyin. Sizler için çok önemli detaylar paylaşacağım. Gerçek manada çok işinize yarayacak diye düşünüyorum. Bu birincisi. İkincisi arkadaşlar, bugün sizlerle Bitcoin'i özellikle paylaşacağım. LRC'yi paylaşacağım ki LRC'de katıl butonundaki arkadaşlarla 24 saat içerisinde %88'lik muhteşem bir hareket yakaladık. Bunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bakın bugün LRC'de sadece 24 saat geçmeden muhteşem bir hareket yakaladık. Bunun dışında BTC bu saatten sonra neler yapabilir? Altcoin'lerde neler beklediğimi, BTC'de neler beklediğimi, dominansla beraber bu altcoin rallisinin devam edip etmeyeceği ile ilgili geniş bir bilgi paylaşımı yapacağım. Dinlerseniz gerçek manada sizler için çok faydalı olabileceğini düşünüyorum ben. Aynı zamanda LTC'nin BTC paritesindeki çok önemli detaylarını da sizlerle paylaşacağım. Ve bu da sizler için yani ufkumuzu genişletmek için tekniksel verilerin ve matematiğin gücü açısından sizlere birçok fayda sağlayabileceğini en azından ben kendi adıma düşünüyorum. Umarım sizler için de böyle olacaktır. Şimdi arkadaşlar Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin ile başlarken hemen Bitcoin'de haftalık baza geçmek istiyorum. Ana karakteristik bölgelerimiz olan 30.147 bölgeleri bakın kırılımdan sonra hemen bir retest gerçekleştirdi ve retestten sonra özellikle 34.284 kırmızı bölgemde geçemedi. Bu bölgelerden sonra bir retest gerçekleşti ve bu bölgelerde tekrardan alıcılarla karşılaştı. Şimdi bunun sebeplerini anlatacağım sizlere ama bu hareketi zaten bekliyordum. Bakın katıl butonundaki arkadaşlarla şu görmüş olduğunuz sabahki hareketten sonra bakın burasını çok iyi dinlerseniz sizlerin yani faydasına tekrar olacağını tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Dominansta var olan düşüş sonrası özellikle de benim için önemli olan ETH BTC paritesindeki döngü altcoin'de harika hareketlere sahne olmakta. Bakın gel gitlerle bu sürecin devam edeceğini düşünüyorum. Yani bu gel gitler her zaman olacak. Bundan kurtuluş maalesef yok. Bir diğer önemli ayrıntı ise dün BTC logaritmik ölçekte uzun vade olan kanalı kırdı. Bu tarihi bir olay bence. Evet, gerçekten böyle. Ve birkaç gün için BTC %8 ile 10 arasında bir retest yaşayabiliriz ve kısa vadede altcoin'leri ezecektir demişim. Şimdi normal şartlarda şunu belirtmek gerekir ki sabah belirtmiş olduğum olayın en azından bu bölgeden sonra 24 saat geçtikten sonra tekrar şu bölgede biraz gövde görüp sonradan düşmesini beklerdim ama bu retestini çok hızlı gerçekleştirdi. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Ve bu retest sonucu arkadaşlar bakın çok net bir sayı söyleyebilirim. Bitcoin artık 30.000'in altında.
Günlük bazda bir kapanış gerçekleştirmezse şu görmüş olduğumuz alanlarda ve yukarı yönlü isteği devam edebilir. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Bir, aylık döngülerinde, haftalık döngülerinde çok enteresan hareketlilikler var ve BTC'nin eğer bu hareketler doğrultusunda hareketi devam ederse emin olun ki bu görmüş olduğumuz yükselişler yani devede kulak bile kalabilecek düzeyde olabilir. Bu yüzden gerçekten dikkat etmek gerekiyor. BTC'nin bu bölümlerden sonra bir düzeltme yemesi gayet doğal bir olay. Öncelikle bunu söylemek gerekiyor. Hatta daha fazlası normal şartlarda beklenebilirdi. Ama 30.100 bölgesi bu saatten sonra 30.000 bölgesi arkadaşlar Bitcoin'de son stop bölgesidir. BTC kademeli olarak buralarda biraz geri çekilmeler yaşayabilir. Hatta 27.000 lira, 25.000 lira haftalık bazda iğnelemeler gerçekleştirebilir. Bunlar gayet normal olarak kabul edilir. Bunu tekrar belirtiyorum. Bu bölgeler içerisinde yapacağı kademeli düşüşlerde altcoin'lerde de arkadaşlar biz kademeli yükselişler ani hareketlerle sadece likit operasyonlarla belli oranlarda iğnelemeler yapacaklardır ki bu büyük borsalarda biraz daha mevcut ve en çok Binance'de yapılıyor maalesef. Bunu da üstüne basa basa söylemek gerekiyor. Ama biz stoplu ilerlediğimiz sürece arkadaşlar bu piyasada güzel paralar kazanabileceğimizi düşünüyorum. Bunun dışında şurada arkadaşlar bakın en önemli ayrıntılardan birisi bu ki Bitcoin uzun vadeli yapmış olduğum çalışmada tekniksel verilerin ne kadar ve matematiğin gücünün ne kadar önemli olduğunu burada göreceğiz. Bakın şu görmüş olduğumuz 18 Mart hatta 8 Nisan 2013'ten beri yapmış olduğumuz kanal. Bu kanalda özellikle orta bölgeleri bizim için önemli. Bakın şurada mükemmel çalışmış. Burada mükemmel. Burada tekrar mükemmel. Şurada tekrar. Yani kanalın orta bölgesi mükemmel bir şekilde çalışmış. Ve biz bu kanalın normal şartlarda ben burayı kırmayıp geri dönmesini bekliyordum Bitcoin'in ki. Çünkü Fibonacci düzeltmesiyle beraber 30.000 bölgesi tam bu bölgedeydi ve bunu kırabileceğini düşünmüyordum. Bunu açık ve net bir şekilde dile getirdim. Burada öncelikle bir düzeltme ve akabinde tekrardan bir yükseliş bekliyordum ama tam tersi oldu. Şu an için bakın şu yeşil alan içerisinde çok önemli bir detay. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin burayı kırdı arkadaşlar. Yani bu önemli ve çok çok önemli bir detay. Kırdıktan sonra arkadaşlar bakın kademeli bir şekilde artık Bitcoin bu saatten sonra yönünü 164.000 dolara çevirmiş durumda. Şimdi BTC bunu bir anda mı yapacak veya buradan sınırsız mı gidecek? Hayır, bu zaten mümkün değil. Ama burada bakın bazı detayları sizlere göstermek istiyorum. Bakın şu görmüş olduğumuz alanda kırılım, biraz yükseliş, sonra tekrardan bir retest. Yani BTC bu alanlardan sonra bile bu saatten sonra net bir sayı vereyim sizlere. 25.500 bölgesi, hatta biraz daha altına geliyorum. Şöyle net, bu gerçekten çok net bir sayı. 25.200 bölgesi arkadaşlar. Bitcoin haftalık bazda 25.200 bölgesini kırmadığı sürece yukarı yönlü isteği devam edecektir. Tekrar söylüyorum. Bitcoin 200 bölgesini kırmadığı sürece yukarı yönlü ata devam edip gidecektir arkadaşlar. Bu alanlarda konsolidasyon bu 3-4 hafta benim için 3 aylık bir süre içerisinde belli oranlarda konsolidasyon ve akabinde tekrardan büyük hareketine başlayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü şu görmüş olduğumuz alanlar içerisinde yeniden bir kanal oluşturup ve bu kanal içerisindeki hareketine devam edecektir diye düşünüyorum. Bakın şurada yeniden bir kanal çizersek eğer Bitcoin öncelikle varmak isteyeceği hedef burası olacaktır ki burası 68 binlerden geçiyor. Eğer bu bölgelerden tekrardan kısa vade hesaplamalar yapacak olursak arkadaşlar bu bölgedeki kırılımdan sonra ilk etapta gideceği bölge neresi? 45 bin dolar. Yani kademeli olarak Bitcoin'in artık şu son söylemiş olduğum 25.200 bölgesinin altında haftalık mum kapanışı o bölgeye değmeden gelmediği sürece Bitcoin artık yükseliş eğilimine devam edip gidecektir. Bu süre zarfında Bitcoin'de tekrar %15'ler hatta %30'lara kadar bir düşüş görebilme, iğneleme görme şansımız çok ama çok yüksek. Bunu tekrar belirtiyorum. Ama dikkatli şekilde ilerlemek gerekiyor. Şimdi LTC paritesinde harika bir grafik göstereceğim arkadaşlar sizlere. Dün Dogecoin'de özellikle bir grafik paylaşmıştım. Bugün arkadaşlar sizlere LTC paritesinde, LTC BTC paritesinde bir grafik göstereceğim. Ve gerçekten önemli detayları olan bir grafik. Şimdi Litecoin'in Bitcoin karşısındaki daha önceki ezilmelerini görüyoruz. Bakın şu kırmızı alanla yeşil alana her düştüğü zaman bu bölgeler güzel alım bölgelerini oluşturmuş. Ve akabinde yeşil bölge kırılımı geldikten sonra çok sert geri çekilmeler. Bakın yeşil bölgenin altına sarkma, yeşil bölge kırılımı, şu görmüş olduğumuz bölgede ne kadarlık bir yükseliş var? Çok net bir sayıdır bu. %490. Tekrardan aynı bölgeyi kırmışız arkadaşlar. Tekrardan yükselişimiz ne kadar? %285. Ve şu anda biz yeşil bölgeyi hala kırmadık ve bu yeşil bölgeyi kırdıktan sonra 285'ler hatta 458 bölgelerine kadar bir yükseliş gelebilir. Bakın bu uzun vade bir yatırım içindir. Bu bugün veya yarın olacak bir şey değil. Her mum bir hafta için geçerli. Ve özellikle yeşil alan kırıldıktan sonra arkadaşlar bakın 1, 2, 3, 4, 5, 5 haftada tamamlamış bu hareketini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 haftada tamamlanmış bu hareket. Yani yeşil mumdan sonraki 2 aylık süreç içerisinde bu hareketler tamamlanmış. Bunun üstüne basa basa söylüyorum. Ama burada benim için önemli olan en büyük detaylardan birisi ki bu çok önemlidir. Konsolidasyon süreçlerinin zamanı çok önemlidir. Bakın şurada kısa bir süreç. Şurada tekrar aşağı hatta kırmızı alan bile tekrardan bir geri çekilme yaşanmış ki çok büyük alıcılarla karşılaşıp tekrar gitmiş. Ve bizim için yeşil bölge 560 bin Satoshi bölgelerinden geçiyor. Eğer biz çünkü şurada düşen trend de neredeyse kırılmak üzere arkadaşlar. Bakın şimdi bunu biraz daha netleştireyim isterseniz. Bakın şurada düşen trend kırılmış. Retest. Retest'ten sonra şu görmüş olduğumuz alanda konsolidasyon var ki BTC'nin biraz güç kaybetmesi gerekiyor bu süreç içerisinde. Yeşil alan 560 bin bölgesi. Eğer biz bu bölgeye geçersek bu görmüş olduğumuz hareketlerden daha hızlı bir hareket görebiliriz. Neden? Çünkü burada konsolidasyon süreci çok uzun arkadaşlar. Bir paranın veya bir Yani emtia olsun, bu para olsun, döviz olsun hiç fark etmez. Yani bir meta diyelim biz buna. Bu süreç içerisindeki hareketin ne kadar, tekrar belirtiyorum, bu süreç içerisindeki konsolidasyon bölgesindeki hareketi ne kadar uzun sürerse hareketi o kadar sert gelir. Bunu tekrardan belirtmekte fayda var. Şimdi tekrar BTC Tether paritesine geçeceğim. Tether paritesinde görmüş olduğumuz gibi haftalıkta bir retest görüyoruz. Kısa vade yatırımlar için tekrar söylüyorum, 30.000 altındaki kapanışlar, haftalık kapanışlar bizi geriye çeker ki %20'lere %30'lara kadar BTC'de bir geri çekilme, bir iğneleme haftalar içerisinde gelip gitmesi gayet normal. Bunu tekrar belirtmek gerekiyor. O yüzden 30.000 bölgesi son stop bölgeniz olmalı ve bu bölge altındaki iğnelemeler değil kapanışları görmeniz gerekiyor ki tekrardan büyük düşüşten konuşabilmemiz açısından. Bu süreçte arkadaşlar bakın BTC gelgitleriyle beraber altcoin'lerde hareket devam ediyor. Klasik boğa hareketleridir. Belli oranlarda özellikle tam bir boğa başladığı zaman insanların yapacağı ilk şeyden birisi hemen long pozisyonlarını arttırmak, hemen kaldıracı arttırmaktır. Ve bu piyasada bunu hiçbir zaman yedirmezler. Siz stopsuz çalıştığınız sürece bu gibi durumlarla yapmış olduğunuz kazançları hep sizden çalarlar ve para kazanma imkanınızı sıfıra düşürürler. Psikolojinizle oynarlar. Boğa döneminde para kazanmaktan çok para kaybedersiniz. Bu 2 kere 2 4 neredeyse bir matematik işlemi gibi gerçekten. O yüzden BTC hareketiyle beraber altcoin'leri takip edin arkadaşlar. Bu altcoin'leri takip ederken de dikkat etmeniz gereken en önemli şey altcoin'lerdeki stop bölgeleriniz. Stop bölgelerinizi iyi kullanırsanız ve vadeli işlemlerde gün için minimum %33 düşüşlerde etkilenmeyecek şekilde işlem açarsanız bunlar sizlerin faydasına olacaktır. Şu an için Bitcoin tekrardan şöyle net bir şekilde gelelim. Buradan 4 saatliğe geçelim. 4 saatlikte arkadaşlar belli oranlarda bir kırılım gerçekleştirdikten sonra bakın şu bölgenin üzerine geldiği iğnelemeler tekrar kırdı ve şu anda görmüş olduğumuz hareketli ortalamayı retest yapıyor ve akabinde bundan sonra tekrardan bir yükseliş beklenir. Bu geri çekilmeleri şu an için gayet normal. Bu süre zarfında altcoin'lerde de güzel hareketler devam ediyor. Bakın adada söylemiş olduğum bölgelere doğru bir hareketlilik gelmişti ki bakın bizim size tekrar tekrar paylaşıyorum. Yeşil bölgeden sonra yükseliş, yükselişten sonra bakın benim çizgim indikatörümün çalışmış olduğu bölge burası ve stop attığı bölge de burası arkadaşlar. Yani 17.91 bölgesinin altında kapanış gelmediği sürece bir problem olmayacağını belirtiyor ki burada görmüş olduğumuz kırmızı bir hareketli ortalama değil. Fibonacci arkadaşlar bu. O ortalamalarla elde edilmiş bir hareketli ortalama diyelim daha doğrusu. Bunun altında bir kapanış gelmediği sürece günlüklerde ve 4 saatliklerde şu an için bir problem olabileceğini düşünmüyorum. Tabii ki gün içi volatilite çok yüksek ve siz bu volatilite long işlemlerde gerçekten çok büyük kayıplar ve kazançlar elde edebilirsiniz. Bu yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şu an için 0.20 bölgesinin son stop bölgesi olarak kendinize belirlemelisiniz. Bunu da manuel yapmanız gerekir şu anda. Çünkü altında kapanış görmeden şu an için yapılabilecek fazla bir şey yok arkadaşlar. Ethereum'a gelmek istiyorum tekrardan. Ethereum'u özellikle şöyle bahsedelim isterseniz.
Ethereum'da da arkadaşlar bakın Bitcoin 28.000 dolara mı gidiyor derken şurada kırmızı başlıkla beraber çok net bir şekilde, aslında ben bunu hep yapıyorum. Bazı arkadaşlarımız gerçekten çok iyi bu işi çözebiliyorlar. Yani içeride anlattıklarım zaten çok önemli ama başta anlattıklarım da bir o kadar önemli aslında. Bakın Bitcoin son atağına mı hazırlanıyor diye belirtmişim ki Bitcoin'in tekrardan o bölgelere gidebilecek bir gücü olduğunu görmüşüm. Özellikle şu Bitcoin nereye gidiyor kripto paralardaki şu video gerçekten orada özellikle bir yıl bir ay önce yapmış olduğum matematiksel çalışmaları gösteren eski videomu gerçekten izlemenizi tavsiye ediyorum. Matematiğin gücünü tekrar göreceksiniz. Bakın burada XRP ne zaman yükselecek? BTC'de son düzlükteyiz derken bakın BTC'de 30.000 geliyor. Yani gidiyor muyuz diye değil, geliyor diye direkt belirtmişim. Dün de tarihin en büyük zirvesi derken arkadaşlar bakın yakında Doge analizini mutlaka izleyiniz diye buraya not bırakmışım. BC ve ETH'ye dikkat edin demişim. Ve BTC düşüşüne de dikkat edin diye bakın yukarıda küçük bir yazı var. Bu detayları lütfen atlamayın derim ben sizlere. Çünkü videoyu izlerken başlarda da yapmış olduğum detaylar sizlerin faydasına olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Ethereum'a tekrardan geldim. Günlük bazda Ethereum'da arkadaşlar bakın 904 bölgesi ki 1000 bölgesi psikolojik bir fiyattır. Bu önemlidir. 904 bölgesi benim yeşil alanlarımdan birisidir. Bu bölge üzerindeki kapanışlar çok ama çok değerlidir. Günlük kırdı bu bölgeyi, haftalıkta da kırdı ve şu an için bir retest gerçekleştiriyor. Benim Ethereum'daki beklentim ne derseniz arkadaşlar, ben Ethereum'daki beklentim uzun vade yatırımlar için, onu da şöyle net bir şekilde belirteyim isterseniz. Şimdi Ethereum'da arkadaşlar logaritmik ölçekten tekrardan lineer ölçeğe geçtim. Normalde uzun vade yatırımlarda tekrardan logaritmik göstermem gerekirdi ama burada şimdi lineer bazı şeyleri göstermek istiyorum sizlere. Ethereum'da arkadaşlar özellikle benim için şu görmüş olduğumuz yeşil alan 1000 bölgesi çok önemlidir. Bu bölge aşıldıktan sonra daha önceki tepe bölgesi olan 1442 bu ilk ulaşılması gereken hedefler arasında. Ama BTC ile beraber ikisinin hareketliliğini ortak düşündüğümüz zaman arkadaşlar Ethereum'da 2289 ve psikolojik fiyat olarak da arkadaşlar ben 2500-3000 dolarlara kadar gidebileceğini düşünüyorum boğa koşusunda. Bunu tekrar tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Ve burada bizim için ana bölgeler öncelikle 1442 bölgesine ulaşmak olacaktır ki bunun için de 1000 bölgesinin üzerinde mutlaka haftalık kapanışlar görmemiz lazım. Akabinde 1209 bölgesi orta bölgemizdir, önemlidir ve 1442 bölgesine bizi götürecektir ve bu bölgelerden sonra da arkadaşlar bizim için zaten önemli olan en büyük, yani BTC daha önce yaşadığımız FOMO'yu yaşayabilmemiz için de bizim 20 yani 2289 bölgelerine gitmemiz için de şu görmüş olduğunuz 1442 bölgelerin aşılması gerekiyor. Bunun için de bakın arkadaşlar önemli detaylar var. Şurada görmüş olduğunuz gibi bakın Ethereum aylık bazda aşırı al bölgelerine girmiş durumda. Bu kolay kolay görmüş olduğumuz bir olay değil. BTC partisinde bile hala bu tam olarak gerçekleşmiş durumda değil. Bu yüzden bu gerçekten çok değerli bir durumdur. Ve bu önümüzdeki günlerde, haftalarda özellikle 3 ay boyunca ben bu işin bir süreklilik kazanabileceğini düşünüyorum. Ve bu açıdan da dikkatli bir şekilde takip etmenizi sizlere tavsiye ediyorum. XLM'e gelelim. XLM'de önemli bir haber geldi arkadaşlar.
Özellikle XLM'de gelen haberlerin en önemlilerinden birisi arkadaşlar. Ukrayna'da XLM dijital bir para olarak, yani dijital yatırımlarda, dijital işlemlerde Ukrayna XLM'i seçti arkadaşlar. Bu haber geldikten sonra XLM'de gerçekten güzel bir hareketlilik geldi ki ben bunu üst grupta tekrar arkadaşlarla bu haberi paylaştım. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sizlere vermiş olduğum bilgiler doğrultusunda sizler kendi yatırımlarınıza kendiniz yön vermelisiniz. Ama söylemiş olduğum gibi bir boğa koşusunun içerisindeyiz. BTC bu süreç içerisinde belli oranlarda geri çekilebilir. Bu gayet normal bir durum. BTC geri çekilirken altcoin'lerde kısa vade geri çekilme, tekrar bir yükselme gibi hareketler görme ihtimalimiz var. Stoplu çalıştığınız sürece, çok agresif long işlemler açmadığınız sürece de bu piyasada zarar görmezsiniz. Ama eğer öyle tarz işlemler açıyorsanız arkadaşlar bu sizi çok yıpratır. Sermayenizden de olursunuz. Bana göre çok dikkatli yatırım yapmanızda fayda var. Tekrar hepinizi seviyor, saygılar sunuyorum.